Tabii. Tamam. Sen devam et. Hadi. Dur. Evet.
AK Parti Malkara İlçesi
Şuraya ses verin arkadaşlar. Ses verin mikrofon arkadaşlar.
AK Parti Malkara İlçesi 7. Olağan Kongresi İlçe Başkan Adayı Gökhan Şentürk. İlçe Yönetim Kurulu adayları Yasemin Bedir, Ahmet İçin, Recep Şenol, Buse Akdeniz, Yılmaz Küçük, Alev Çantalı, Göksel İn, Ersin Eker, İrfan Macar, Umut Gider, Fatih Ardıç, Hüseyin İzer, Şaban Kocaman, Ali Uğur Özgiray, Samet Parapan, Hüseyin Deniz, Fatma Dilber Çançilli, Uğur Kesici, İfakat Akbulut, Sibel Erdemir, Ünal Avcı, Musa Çetin, Tugay Şensever, Tahir Yılmaz, Süleyman Emre Özver, Fatma Gül, Şerif Çetin, Meltem Öztürk, Ramazan Selvi. İl delegeleri üyelerimiz Gökhan Şentürk, Yasemin Bedir, Ahmet İçin, Recep Şenol, Buse Akdeniz, Yılmaz Küçük, Alev Çantalı, Göksel İn, Ersin Eker, İrfan Macar, Umut Gider, Süleyman Emre Özver, Hüseyin İzer, Şaban Kocaman, Ali Uğur Özgiray, Tugay Şenseven, Hüseyin Deniz, Samet Parapan, Uğur Kesici, İfakat Akbulut, Fatma Dilber Çançilli, Ramazan Selvi, Bekir Giden, Selma Şentürk, Uğur Eker, Orkun Ekrem Yılmaz, Bulut Yıldırım, Hasan Durusoy, Ercan Kiremitçi, Birol Kaya, Hasan Efe, Sevgi Kaya, Mervet Öz, Tahir Yılmaz, Safa Keskinbaş, Onur Damarlı, Musa Çetin, Hatice Güney, Ünal Avcı, Ömer Yıldız, İbrahim Becerir, Sibel Erdemir, Elif Gündüz, Nevzat Bilgin, İsmail Koç, Haluk Kale, Çiğdem Özver, Sibel Doluca, Murat Patan, Erhan Çilli, Remziye Efe, Necip Kaya, Şaban Sergen, Enver Çakal, Neslihan Meyiç, Erol Bilgin listemizdir.
Evet, süresi içinde divanımıza ulaşan bir adet liste demiştik, okuttuk. Adaylıktan çekilme, düzeltme ve itirazlar varsa bunların en geç 14.58'e kadar divanımıza ulaştırılmasını istirham ediyorum.